Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mobile oynayacağız. Atlas da yanında.
Evet arkadaşlar.
Benim kanalımı kapattı arkadaşlar. Yeni bir kanala geçtim.
Arkadaşlar maalesef Emir bizim abonemizi geçti.
Evet.
Ama hala yarışma bitmedi çünkü ben hala çekiyorum video. Bana da abone olursanız.
Arkadaşlar like ve abone bekleriz. Bu kanala hep futbol videolar dersek, futbol shortlar dersek, ondan sonra normal şeyler dersek. Arkadaşlar bu arada yeni güncelleme. Daha demin YouTube'dan bir şey istedim arkadaşlar. Onu deneysem oluyor mu olmuyor diye. Nasıl yapıyordum arkadaşlar? Tamam. Masaya bakalım. Böyle bir tane kutu atalım arkadaşlar. Arkadaşlar sessiz şeyler de var. Sessiz şeyler olabilir arkadaşlar. O yüzden bakıyorum. Bu aralarda çok var. Çok çok.
Bakalım arkadaşlar. Şu an neler var. Arkadaşlar bu arada oyunlar güncelleme geldi, öyle değil mi Atlas? Değil mi? Yeni güncelleme geldi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bayağı güncelleme geldi. Siz de indirirseniz, lige katılırsanız bir sürü ödül veriyor.
Evet. Bunlar sağlıklı. Daha
Şimdi ne yapacaksınız?
yeni gelen şeyi deneyecektim de yok mu? Ha, günlük bonus arkadaşlar. Tamam. Günlük bonus. Hem ama. Kutu açması arkadaşlar.
Arkadaşlar hadi bismillah. İngiltere. Aha, Bellingham. Vallahi Bellingham çıktı. <laughs>
Kalede bir şeyler var mı? Yok.
Arkadaşlar Bellingham da iyi oyuncu.
Onu bedava verdiler. Hı. Ne oldu? Günlük bonus.
Nasıl dedim arkadaşlar? Bu maç ödüllü arkadaşlar. Hani ödüllü 102'lik falan bir şeyler veriyor. Bu beyaz olanlar benim arkadaşlar. Gol. Hemen aldık. Gol attık. Arkadaşlar bunlar benim karakterim değil. Oyuncu kendisini kendi veriyor. Hadi be. İkinci golümüzü attık arkadaşlar. Bu da pas verdik arkadaşlar. Sonra attık. Neyse arkadaşlar ben diliyorum. Sağdan sıktı arkadaşlar. Kullanıyorum. Kullandım. Gol! Uzaktan attık arkadaşlar. Pas verdik arkadaşlar. Oradan da attım. Bir, üçüncü gol değilse, ay dördüncü gol değil. Arkadaşlar kullanıyor rakip takım. Ha, ne? Çok güzel gol oluyordu ya. Arkadaşlar diliyorum. Arkadaşlar lütfen like abone atmayı unutmayın. Bu yeni kanalım. Çok abone olmaya çalışacağız. Bazıları abone olmuyor, salıyorlar diyor. Arkadaşlar Emir salıyor, biliyorsunuzdur belki. Tuttu. Maçımız bitti arkadaşlar. 4-0 kazandık. Ödüller var arkadaşlar. Yüzlük falan bedava kart diliyor. Şimdi ikinciyi düşünüyorum. İkinci yan kalarsa diye videomda yarısını yapsam.
Arkadaşlar maç başlayınca diliyorum. İşte arkadaşlar ödüller. Ve biz bunu seçeceğiz herhalde. Üstte siz bunu seçeceğiz. Hadi ikinci şeyimize geçelim o zaman. Başladık arkadaşlar. Kas kas. Yeşilliği şimdilik arkadaşlar. 0-0 yine 45 dakikadan başladık. İlk yarıyı bitirmişiz duyduğuma göre. Oh be. Gol atınsa diliyorum arkadaşlar. Gol gol gol. Yeah. Arkadaşlar offside demek takım arkadaşımız önü geçince offside oluyor. Yani takım arkadaşımızı önde tutmamalıyız. Penaltıya kes bilin. Sağ işinde el yaparsak penaltı, düşürsek penaltı oluyor. Eğer kaleye tut atarsak diğer tarafa giderse de korner miydi neydi ne oluyordu arkadaşlar. Faul arkadaşlar, serbest vuruş ve faul başka yerlerde düştüğümüzde oluyor. Eğer çok konuşursak da çok şey yaparsak da bize sarı kart geliyor arkadaşlar. Ve top ve kale var. Kaleyi seçen ikinci yarıda başlıyor. İstediği kaleyi seçiyor. Topta da ilk önce o başlıyor arkadaşlar. Gol oldu arkadaşlar. Arkadaşlar görüşürüz. Onun ikincisini çekemedim. O yüzden diğer videomda çekerim.